Dalın ucuna tırmanamayanlar meyveye ulaşamazlar. Kazananlar kaybedenlerin yapmak istemediklerini yapanlardır.
Pas geçiyorum.
Daha önce böylesi ne görüldü, ne duyuldu, ne yaşandı. Yeter ki bir internet ve bağlanacak cihaz olsun. Uzaydan bile katılımın mümkün olacağı bir yarışma. İddialıyım.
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 Bu yarışmada bilen puan alır ama risk alan başarır.
İddialıyım.
Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Joker kullanmak istiyorum.
Joker kullanmak istiyorum.
Joker kullanmak istiyorum.
Joker kullanıyorum.
Konu başlığımız sanat tarihi. Konu başlığımız sinema. Konu başlığımız müzik. Konu başlığımız psikoloji. Konu başlığımız sosyoloji. Konu başlığımız bilim. Konu başlığımız coğrafya.
Joker kullanmak istiyorum.
İddialıyım.
İddialıyım dediniz, doğru cevapladınız ve toplam puanınız iki katına çıktı.
Sorunun sayısı cevabın puanı oluyormuş. Oo, ne ilginç.
Eski köye yeni adet.
Konu başlığımız tarih. Konu başlığımız genel kültür. Konu başlığımız matematik. Konu başlığımız edebiyat. Konu başlığımız siyaset bilimi. Konu başlığımız bilişim. Konu başlığımız felsefe. Konu başlığımız spor.
Pas geçiyorum.
İddialıyım. Joker kullanmak istiyorum.
İddialıyım dediniz, Joker kullandınız. Ama üzgünüm, kaybettiniz.
Pas geçiyorum demediğiniz için toplam puanınızdan on iki puan düşüyor.
Joker, Joker olalı böyle zulüm görmedim.
on beş farklı alanda on beş soruyla dünyada ilk kez yayınlanacak olan orijinal formatıyla iddialı olanların buluştuğu tek adres İddialıyım yarışması Kasım ayından itibaren İstanbul altı nokta cancana nokta com odasında.
Yaparsa İstanbul altı nokta yapar.
İletişim için telefon sıfır beş yüz elli dört dokuz yüz otuz altı elli dört seksen dokuz.